Ne söylersen söyle.
Ben Mustafa abiyi tanırım. Mustafa abi herkese sorar bu soruyu. Bak bana doğru geldi.
Ben de iyi biliyorum. Sorar sorar.
Liman atladı bak. Bak bana geldi.
Ben de iyi bilirim.
Şimdi işin garip tarafı, bu yeni bir sinema çekiminde başrol oyuncusu. Sinema setteki başrolü vermenin sebebi tek erkek olması.
<laughs> İşte Mur- Mur- yönetmen Murat e, Uygur'a buradan selamlar. E, mesaj çekmiş, izliyormuş. Yani <laughs> ben buna nasıl cevap vereceğim? Üç liman atladın. Şimdi bende sıra galiba. Hani her geldiğimde bu soruyu soruyorsun. Dışarıda da soruyorsun abi. Canlı yayındayız yani.
Soracağım tabii.
<laughs>
Şimdi Murat kardeşimiz başrolü kolay kolay vermez. Bize de çıkmıştı burada programda.
Hı hı, Zaten evet evet Suriye'den kaçış bütün an, hı, bütün ana haber bültenleri falan veriyor zaten sağ olsun.
Ee, Suriye'den kaçış sinema.
Ben bana projeyi açtı. Ben de hani biliyorsun hani sosyal içerikli e, şeyler olunca hani e, filmler veya e, re- hani bize düşen neyse onu e, şey, he, evet o da Urfa'dan bizi izliyormuş şimdi e, Urfa'daymış ailesinin yanında.
Hı hı. Üzerinize getirin en iyi şekilde. Şimdi Murat kardeşimizin en büyük avantajı senin gibi bir e, kardeşimize başrolü vermesine fayda kazandı.
Hı hı. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Niye fayda kazandı? E, basında e, geniş yer kapsatan, zaten sizler de biliyorsunuz bunun üzerinde, e, Türkiye
Tabii.
Estağfurullah.
ve yurt dışında dergi ve gazetelerin hepsinde aynı anda Twitter, Facebook, e, aklınıza gelecek internet iletişimiyle ilgili, elektronik iletişimle ilgili çok rahat ve geniş e, çevreye sahip olan bir
Canım abim.
Okan çok haber olur zaten.
arkadaşımız. Ha.
Çok haber e, oluyor.
Ve tuttuğu eşini, dostunu, arkadaşını gerçekten canı gönülden tutar.
Canım abim sağ ol. Yani hı?
İlk başta Murat kardeşim seni kazanmakla en büyük avantajı sağlamış durumda.
Zaten ben Okan Canbolat olarak dedim yani e, benim üzerime ne düşüyorsa e, ben yapacağım. E, zaten seninle de ilk önce bu projeyi aslında e, izleyenler bilmiyor ama senin açtın. Sen açtın bana aslında bunu ilk önce.
Sağ ol.
İlk önce senin büronda görüşmüştük.
Allah razı olsun.
Hani senin olduğun yerde zaten ben hep varım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden zaten ilk önce bana geldi bu. Ondan sonra hani e, ben de destek olacağımı söyledim. Buradan ailesine, e, yönetmenimin sevgiler, senden de selamlar bekliyorlar. Annesinin babasının ellerinden öpüyorum.
Bizden bol bol Türlü Şov ailesi olarak komple selam ve ailelerine selam ediyoruz. Elle, büyüklerin ellerini öpüyoruz.
Oyuncu, hı hı, oyuncu arkadaşlar da oradalar. Çekimler var orada.
Şimdi o ekip hep berabersiniz zaten de gerçekten canı gönülden şu an için sadece bir faydası olsun, filmin faydası olsun, izlenilsin diye oradaki dramayı Türkiye'ye yansıtabilecek Murat kardeşim bu projeyi başlattı.
Hı hı. Evet.
İnşallah muvaffak olur. Onda biz başarılarını diliyoruz. Bir de bir şey daha var.
İnşallah. Buyur abi.
Siz Rusya'dan, Ukrayna'dan, e, Azerbaycan'dan, Türk Cumhuriyetlerinden, Avrupa Cumhuriyetlerinden ihraç oyuncu getirmişsiniz, bayan. Ondan dolayı sen başrol almışsın. Doğru mu bu?
Ha, bak Mustafa abi.
<laughs> Gene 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 yaptı yapacağını.
<laughs> Şimdi yok, doğru söylüyor. Hani o bildiği
Yok, çok
Doğru
için iç- içeriği,
süper model
söylüyor.
içeriği bildiği için zaten e, şu anda yönetmen e, Urfa'da ve yanında da bir tane e, Rus hani başrol oynuyor o da.
biliyorum.
İsmini buradan Sakon muydu? He. Ee, ona da selamlar buradan.
Peki Murat kardeşim ne yaptı? Buraya getirdi benim sevgilim diyor.
Doğru söylüyor da söyleyiş tarzı.
Yok, buraya getirdi benim sevgilim diyordu.
Aman aman.
Eledim onu yoksa.
<laughs> Bakar mısın?
Aman.
<laughs> Ya.
<laughs> Düştün mü?
Ya. Düşmedi.
<laughs>
Daha düşmedi. <laughs> Devam et azimle.
Ya buradan ben selamlar yolluyorum. Buradan da izliyorlarmış ailesinin, e, annesinin babasının ellerinden öpüyorum. Çıkışta da zaten konuşacağız. E, çekimler tüm hızıyla devam edecek. Hani çıktığım programlarda da zaten konuşuyorum. Sen de biliyorsun ama ben de fazla <laughs> uğraşmamıştım.
O zaman Engin kardeş, Engin kardeşim sen zaten bir sıkıntımız yoktu bizde.
Efendim abi.
Bence asıl bomba oradan çıkacak. Sen...
Buradan.
Ya bir dakika bir dur.
Arkadaşlarımdan, arkadaşlarımdan Murat'tan değil, arkadaşlarımdan mesaj geliyor.
Bir dakika. Bir...
Rus sevgilim varmış, Rus sevgilim varmış.
Doğru söylemiş.
Allah ya. <laughs>
Doğru söylemiş. Rus sevgilisi var.
E, ya Nişantaşı'nda biz gezerken benim telefonum bile çalıyor.
Ama
Okan'ı istiyorlar. <laughs>
şimdi amaç ne biliyor musun?
Bak
Hatırlamıyor musun Okan?
ya bir, bir ara evet
İşi,
Tabii.
e, telefonu Onur'a verdim, dedim ki Bülent Ersoy olarak konuş da bunlar bıraksın beni artık. Nişantaşı'nda yürüyor, doğru söylüyor.
Öyle konuştum ben de.
işin,
Ama
Aramadı bir daha.
işin garip tarafı bu Türk sevgilisinden olacağım diye korkuyor.
<laughs>
Rus sevgilisinin adını duydu ya. <laughs> İşin bizim bu programda esprisidir. Kimsenin sevgilisi falan olduğu falan yok.
Ah bir günde ne oldu?
Yani
Yolda yürürken Tuncel Kurtiz'e rastladık değil mi?
yok yok. Ee, zaten evet e, zaten içeride bana söyledi.
Ne kadar güzel bir hatıradır. Evet.
Ondan bahsedeceğim diye Mustafa abi. Yani Allah rahmet eylesin Tuncay
Ondan Allah rahmet
Allah rahmet
abi.
eylesin.
eylesin, toprağı bol olsun diyoruz
Evet,
Allah toprağı bol
sevgili Tuncel
onunla bir N
olsun.
Kurtiz'in.
T V'de N T V'nin önünde, sen düzelt Onur istersen, hani N T V'nin önünde bir şey şeyimiz oldu böyle, tartışma sanmışlardı, magazinler yazmıştı falan.
Evet.
O nasıl oldu sizin?
İstersen, istersen Onur sen anlat.
Ee, Tuncel Kurtiz Okan'ın bir şeyini yanlış anladı. Ama ne konuşulmuştu orada o anda?
Tuncay abi elini, Tuncay abinin elini ben hani biz Adanalı olarak hani böyle sen de ben de böyle sert sıkarız, baban atsın falan filan.
Ee, ha, evet.
Öyle de yapınca ben herhalde Ali acıdı Tuncay abinin.
Biraz herhalde e, şey yaptı.
Evet.
Ah.
Okan'a tepki gösterdi. Ben bunun üzerine işte söyledim, yeni oyuncu arkadaşımız o çok iyidir, genç, çok başarılı deyince ondan sonra Okan'ı
Gene araya Onur Akay girdi ya.
Yumuşadı.
yumuşadı, sevdi.
İşte solcu falan oradan girdi. Okan da biraz o tarafı var. Tuncay abi falan filan deyince Tuncay abi o Adanalı mısın?
Yumuşadı.
Yılmaz Güney'den bahsettik falan filan. Öyle buradan buraya.
Öyle yırttın, yoksa yırtamayacaktın.
Evet.
Allah rahmet eylesin ya. Mekanı
Yani
Hatıra kaldı.
cennet olsun.
işin garip tarafı Allah rahmet eylesin Yılmaz Güney kurtarmış seni de. Yani Onur Akay senin peşinde dolanmak zorunda mı kardeşim?
Ya ne yapayım abi
Ya
Yani.
yani
Bülent Ersoy diye bir Onur Akay diye.
zaten beni şey Çağatay belli bir miktar herhalde para yolluyor bana göz <laughs>
<laughs>
Çünkü ikidir üçtür kavgadan kurtur- kurtarıyor hani beni. Yani tam alıyor mikrofonu söylüyor, bakıyorum kavga edecek adam yok. Fiste oynuyorlar falan, bakıyorum Onur Akay almış mikrofonu. Lan ne oldu? Kavga ediyorduk. Hemen yumuşatıyor sağ olsun.
Ya bu şeyde e, toplumda kavga gerçekten kaçınılmaz hale geldi.
<laughs> İşi şey.
Ya bu neredeki bir kokteyle gitsek, neredeki bir açılışa gitsek, neredeki bir defileye gitsek mutlaka mutlaka kavga çıkıyor.
Evet.
Ya bu nedir ben anlamadım. Yani neyi paylaşılamıyor?
Yıllar önce de beni dinlemeye geldiler. Ben sahnedeyim. Ee, işte başka manken arkadaşlar var. Bir baktım hepsi bir doksan. Ben <laughs> üç ayla Almanya'ya gidiyorum. Siz anlaşın. <laughs> Hepsini bıraktım gittim Almanya'ya. <laughs> Hatırlıyor musun?
Şimdi gelelim, şimdi yok burası şey ya,
Liman, liman değişti.
Sevgili Serhan Ulusoy'a geldik.
kuytu bir yer. Ama Serhan kardeşimin şeyi fazla ya.
<laughs>
İki tane ne geziyor, çift tabanca geziyor. <laughs> Yani hiç tek gezdiği yok. Zaten bekarım diyor, evliyim demiyor zaten. Hiç o, o konuda hiç şey yapmıyor. Sakıncası yok zaten.
Yok canım, benim için bir sakınca yok.
Hiç sakınca yok. Hiç. Boy da var.
Mustafa abi sen, sen bizi magazinlik yapacaksın yarın. Yani sen her geldiğin program bir Onur'dan bir senden.
Yani çıkacak değil mi?
Evet bu sefer Rus, Rus çıkacak senin yüzünden. Hani sen düzeltme yaptın ya.
E sen gelirken, oğlum sen gelirken bir Rus bana, bir Ukraynalı bana getirecektin. Ne oldu? Hepsini gelmeye getirdin, hayret bir şey.
<laughs>
Aman
Hayır.
Ne
aman aman.
Hayır.
yapacağız, ne yapacağız bu partnerinle senin?
Yani en son konuya geldi aslında. Sen
Hayret.
Değil mi?
farkında mısın? Konuya geldi.
Evet.
Hayır.
Berna, biz reklam arasında
<laughs> Konu orası.
Benim getirmeme
mıyız?
Yok hayır.
gerek yok ki.
Ha, yayında mıyız?
Reklam arasında değilse ben de öyle zannetmeye başladım, az kaldı.
<laughs> Ne bileyim.
Biz reklam arasında değiliz şu an.
Konu
<laughs> Canlı yayındayız.
Şimdi e, müzikte bayağı bir kısa sürede bir bayağı başarı var. Aslında de ki sırtını niye gösteriyorsun?
Ha, şuradan takalım.
Abi Çağatay'a seslensene buradan. Hani benim hediyemdi.
Şarkılarımı da Mustafa Bey'e armağan
Ya
Hemen
ediyorum.
Çağatay oradan yabancı birini gönderemez ki bana.
şuradan.
Ya Mustafa abi.
Hayret bir şey yani.
<laughs> Mustafa, Çağatay'a buradan söyle bak.
<laughs> Şimdi çok teşekkür ediyorum.
Çağatay'a buradan bir buçuk hafta sonra gelip Arnavutköy'de bir e,
Çok güzel.
Bak أخليك تخبرها إن أنا كمان عندي هدية لها Sana güzel.
şey yapacakmış. Hani buradan söylemeyin. E, yemek yiyecek misiniz öyle söyleyin.
Şimdi karıştı ortalık.
Ha, pardon.
<laughs> Bir saniye.
Pardon, <laughs> burada karıştı. Sen söyle abi hediye.
Çağatay, benim sözüm var sana. O yemeğe geleceksin. Beraber de yiyeceğiz. Sen de olacaksın zaten.
Hediyesi ne olsun?
Ama sen benim hediyemi sen getireceksin.
Ne getir?
O benim dediğim hediyeyi getiremez o ya.
Yok ne? Ya Mustafa abi Allah aşkına. <laughs>
Neyse bunu hemen bir hızlı bir şekilde neydi, ne konuşacağız?
Bir şey soracağım Onur Akay'a son, en son olarak. Twitter'da yazdıkların hemen hemen her gazetede yer alıyor ve özellikle sanatçılara verdiğin değer, hastalıklarında da sağlıklarında da yanlarında olman ve destek olman konusunda çok kısa bir şeyler söyleyebilir misin? Yani Twitter'da bir şey yazıyorsun, insanlar mesela Müzeyyen Senar olsun.
Tabii şöyle, ee, evet şöyle oldu.
Hı hı.
Ben geçen sene, iki sene önce T R T Müziğe konuk olduğumda Zeki Müren'in doğum günü olan altı Aralık tarihini Türk Sanat Müziği Günü olarak önerdim.
Evet.
Ve bu kabul edildi. Her sene altı Aralık Türk Sanat Müziği Günü olarak benim önerimle kutlanıyor. Bunun üzerine basın çok ilgi gösterdi.
Hı hı.
Daha sonra da işte Twitter'dan her yazdığımızı haber yaptılar, yapıyorlar.
Hı hı.
E, Ben de geçtiğimiz günlerde Gönül Yazar, değerli sanatçımız, buradan saygı sunuyorum.
Evet.
Rahatsız düştüğünü duyunca yazdım Twitter'dan, bütün gazeteler yer verdi.
Hı hı.
Daha sonra da Müzeyyen Hanım'ın e, bir rahatsızlığı oldu, hastaneye kaldırıldı.
Hı hı.
Onu da yine basına ben duyurmuştum. E, Bunun yanı sıra da Twitter'dan yazdıklarımı sürekli yazılı basın e, haber yapıyor. Evet.
Evet, evet, çok güzel bir şey.
Evet.
Çok
Buradan da teşekkür ediyorum kendilerine ilgilerinden dolayı.
Şimdi
çok teşekkürler. Bizler de sana teşekkür ederiz.
Okan kardeşim, senin gizli bir yeteneğin gördük de şöyle kısa bir mısra, sen şu sazın başına bir geçiver.
Abi
Biz burada veda alırken oradan bir kısa bize parça, hemen bir hemen çabuk çabuk hemen. Çünkü ondan sonra Onur kardeş, yok
bunu, bunu da mı araştırdın abi? Ben senden
Zamanımız kısıtlı, hemen
sen orada bir sazdan bir
kork
sazın başına alalım.
parça çal bakayım. Öyle bir yeteneğin olduğunu biliyorum ben senin.
korkmaya başladım. Baba yer değişelim siz.
Evet.
Kısa bir parça, bir görelim onu da.
Sen geç. <laughs>
Aa, yarın çıkar şok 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 mankenlikten sahnelere.
Evet.
Şimdi bu par bu doğru mu değil mi onu göreceğim ben senden
<laughs>
Ses.
şimdi.
Ses.
Bunu bunu beklemiyordu o. Bunu beklemiyordu kendisi.
Saz çalıyormuş bu arada.
Şimdi vedalarımızı alalım.
Ya ustam ya.
Hemen vedalarımızı alalım.
Onurcuğumdan güzel bir eserle veda e, kapanışı yapalım.
Evet.
Ama bundan önce halkımızı şöyle...
Ya ben de çok teşekkür ediyorum sana abi. Hani biliyorsun. Hani her zaman buradayım. Sen, sen ne zaman diyorsan zaten e, oradan Çağatay da destekliyor bizi, seni.
Allah razı olsun.
E,
Bizi medya ailesi olarak hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bu Türk medyada dahil olmak üzere bizi internette şu an için buluşturan arkadaşımız bizi dinliyor ve kaydını yapıyor. Zaten e, otomatikman pazartesi günü hem e, YouTube'da hem Face'te eklenmiş olarak göreceksiniz.
Aynı zamanda bunun yanında Çağatay kardeşimiz, Okan kardeşimin kanalıyla zaten bize e, her hafta genelde basın olarak.
Yani benim Avrupa menajerim, evet evet.
Ha.
Zaten ya e, benimle ilgili zaten çalışmaları var. Bir de seni sevdiği için.
Seninle ilgili bizi sevdiği için de o bizi de artık kendine bir gönül,
Evet. E, zaten e, menajerim evet, Onur da iyi e, tanıştı onlar da.
Beni de çok seviyor. Ben de teşekkür ediyorum. Hep bana da yazar.
Hatta Berna da Berna da hedi
Beni seviyor mu sevmiyor mu emin değilim. Ben bu bir hafta boyunca bayağı kızdırdım kendisini. O yüzden sevip sevmediğinden pek emin değilim.
o önemli değil. O önemli değil. O kadar girmeyelim.
Ama sevdiğini biliyorum, eminim.
Berna ben buradan e, aileme, sevdiklerime, e, herkese teşekkür ediyorum.
Şimdi
Bir bitmez tükenmez hasret içinde, sensiz de seninle yaşayacağım. Hayalin gözümde, ismin dilimde, sensiz de seninle yaşayacağım. Hayalin gözümde, ismin dilimde, sensiz de seninle yaşayacağım. Aramızdan gel, yollara inat. Gün değil, ay değil, yıllara inat. Aramızdan gel, yollara inat. Gün değil, ay değil, yıllara inat. Ayrılık sebebi kullara inat. Sensiz de seninle yaşayacağım. Ayrılık sebebi kullara inat. Sensiz de seninle yaşayacağım.